Ne zamandır çalışıyoruz burada?
iki bin on dokuz senesinden beri
İyi maşallah, açıldığından beri çalışıyoruz.
Evet.
Biz genelinde iki bin on sekiz yılında Gençlik Spor Bakanlığımız ve Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın ortaklaşa Üreten Gençler adı altında başlayan Tekstilkent projemiz daha sonra ilimiz özel idare imkanlarının da büyük oranda kullanılmasıyla e, çok geniş bir alana sahip. Bugün itibariyle ilimiz genelinde yüz elli yedi bin metrekare alanda tekstil kent kurulmuş durumda. Bunun yüz on yedi bin metrekaresi il merkezimizde. Üretim yaptığımız, yapılan bu işletmelerde ilimiz genelinde bin altı yüz hemşerimiz evlerine iş götürüyorlar, aş götürüyorlar. Emeklerinin alın terinin karşılığında evlerine ekmek götürüyorlar. Tabii bu bin altı yüz tane çalışan hemşerimizin e, yaklaşık yüzde altmışı kadın istihdamı. Biz bunu çok önemsiyoruz. Hakikaten Ağrı'mız zorlukların yaşandığı bir şehir, e, iş imkanının olmadığı bir şehir. Bizler de bu bilinçle, e, hemşerilerimizin de desteğiyle Hem üretim kültürünü geliştirmek, ülkemizin, ilimizin üretim çeşitliliğini arttırmak, üretimine katkıda bulunmak, hem de başta kadınlarımız olmak üzere hemşehrilerimize iş olanağı yaratmak adına bu projeyi e, elimizden geldiği kadar güçlü bir şekilde desteklemeye devam ediyoruz. Tabii dokuz tane boş atölyemiz var. dört tanesi bunlardan e, daha henüz e, hemşehrilerimizin talip olmasıyla onlara tahsis ettik. Bu dört tanesi daha kurulduğu zaman e, inşallah istihdam artarak devam edecek. E, tabii geçmişte yaşanmış bir takım olumsuzluk, olumsuzluklardan sebep bazı firmalarımız gitmiş ama ben burada hemşehrilerimize aldıkları inisiyatif dolayısıyla teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten sahip çıktılar. E, Türkiye'mizin birçok yerinde bulunan bu hemşerilerimiz başta olmak üzere bu alanda faaliyet gösteren bütün yatırımcılarımızı, girişimcilerimizi Ağrı'mıza e, hem ülke ekonomimize katkıda bulunmak, hem kendilerine katkıda bulunmak, hem de hemşerilerimize iş imkanı olanağı yaratmak adına buralara davet ediyoruz, yatırım yapmaya davet ediyoruz. Aynı zamanda aldıkları bu sorumlulukla buralara yatırım yapmakla ilimizde e, hemşerilerimize istihdam olanağı ve e, üretim kültürü geliştiriyorlar. Çalışmaya, üretmeye, yatırım yapmaya devam etsinler. Biz devletimizin, valiliğimizin bütün imkanlarıyla onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bitmeye yakın.
İki yıldır çalışıyorum. Lise mezunuyum. Liseyi bitirdikten sonra çalışma kararı aldım. Ee, aileme destek oluyorum. Kendi ihtiyaçlarımı gideriyorum. Makine operatörüyüm.
Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin.
Ee, yani şu anda bizim burada bir dört yüz kişiye yakın e, arkadaşımız çalışıyor. Bu da dört yüz aile ekmek demek.
Görüyorsun kırk tane ülkeye Ağrı'dan üretilen tekstil ürünleri gönderiliyor. Bu son paketlenmiş, paketlenen hali mi?
Evet, paketleniyor. Poşet.
Paketlenmiş hale geliyor.